Merhaba çocuklar. Bugün Aslan'la hafıza oyunu oynuyoruz. Bir tane kitabımız var. Kitabımızda böyle şekillerimiz var. Bu şekilleri doğru yerlerine yerleştireceğiz.
Buna sekizdi, buna bebe, bebe.
Meyve, affedersin, onlar meyve. Hadi başlayalım bakalım neler yapıyoruz.
Bu elma, bu armut, bu çilek, bu muz,
O ne?
kiraz.
Evet.
Ve elma, ve e, minik ve daba.
O erik. Evet.
Elma.
Hadi bakalım şimdi yerleştirelim.
Ama çalışmış yok. Sonra düzelteyim bir. Düzelttim, tamam. Anne otur yerine otur.
Affedersin, tamam, ben oturdum yerime.
Şimdi annesinin kardeş.
Hı. Hangisini kaldır?
Evet. Şimdi
Tamam, evi eve koyacağız. Ev burada nerede?
bu altına bu çıktı.
O mu çıktı?
Evet.
<laughs> Evet. Evi eve koyacağız. Ev nerede? Bak. Aa, yanlış oldu.
Ama bunun altında o çıktı.
Ama altında o çıktı ama ev hangisinin üzerinde?
No.
Evet, o zaman muza koyacağız onu. Aa. Evet. Bravo. Şimdi sırada hangisi var?
Bak. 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 Burada ben yönde üç.
Evet. Hadi bakalım. Şimdi sırada hangisi var? Şimdi bence kalbi yerine koy. Kalp nerede? Kalbi bulalım mı? Kalp, kalp. O kalp mi?
Bu hemen en büyük sonra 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 ama bu bitiyor, sonra kaybedecek.
Tamam, elmayı koy. Tamam. Elma elmaya. Tamam, affedersin. Şimdi ördek o zaman. Ördek nereye? Evet.
Allah.
Araba, araba nereye? Evet, oraya.
Hayır, düzelttim.
Evet. Şimdi ne var? Çiçek. Evet. Şimdi kalp. Evet, bravo. Şimdi onları alacağız. Yerlerine yerleştireceğiz. Hadi bakalım, şimdi ilk hangisini kaldırmak istersin?
Kırmızı.
Kapatmayalım bence. Daha yerleştirmedin ki alta.
Aa.
Şimdi hepsini tekrar yerlerine koyman lazım.
Ama bu da star ki.
Evet, bak burada meyvelerin gölgeleri var. Tanıyor musun böyle meyveleri sen?
Bu kiraz.
Evet.
Bu
Erik. O?
ka kaşı. Kaşı.
<laughs> Kayısı mı?
Evet.
Bence değil. Bir daha dene bakayım.
Ben de kaşı.
Ee,
Ne?
o erik.
Ek. Bu.
O ne?
Çiçek.
Bunları kaldır bakalım. Belki benzerleri çıkar alttan. Daha rahat görürsün o zaman. Evet. Ne çıktı altından?
Yok. O.
Arabayı kaldır bakayım, altından ne çıkacak?
Evi kaldırdı Arslan. Evin altından ne çıktı? Hop, geri koyduk. <laughs> Hadi ama yapabilirsin. İnanıyorum sana. Hadi. Evi kaldırıyoruz. Altından muz çıkıyor. O zaman evi muzun üzerine koymamız lazım. Muz nerede?
Bunun üstünden çıktı.
Evet, muz nerede? Muzu bul bakayım. Aa.
Ama bunu bu altından çıktı.
Aa. Ama evin olduğu yerde muz vardı. Evi muzun üstüne koyman lazım.
Bu da işte.
Muz nerede? Evet. Bak burada ev var. Burada muz var. Peki aşağıda muz nerede var?
Bu da var.
O muz mu? Bence o erik.
Bundan ilk altından çıktı ya.
<laughs> Bence çıkmadı. <laughs> Bence sen yapmak istemiyorsun bunu şimdi. O yüzden böyle yapıyorsun.
Aa, onlar böyle süsleniyor ya. Niye süsleniyor ya?
Aferin.
Ya, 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 ya.
Evet. Hadi şimdi neyi kaldırıyoruz? Arabayı kaldırıyoruz. Arabanın altından ne çıktı? Hop, bir şey çıkmadı. Kalbi kaldır bakalım. Aa, erik. Hadi ama yapabilirsin. Evet, tek tek kaldırıp tek tek yerlerine koyuyoruz. Ama Arslan hep kaldırdığı aynı yere koyuyor. Kendi yerine yerleştirmiyor. Aa, elma çıktı altından.
Kapattım yine.
Elmanın altında elma varmış. Evet, bravo sana.
Şimdi yana su koyuyorduk. Yana suya.
Evet, evet.
Yani koyayım ki. Biraz
Koy bakalım. Aferin. Bravo.
bu onu mu?
Evet, hepsini bitirince kapatıp kontrol edeceğiz doğru yapmış mıyız diye.
Sen kapatacaksın, ben kontrol edeceğim.
Evet, ben kapatacağım, sen kontrol edeceksin.
Buraya mı?
Sence neresi? Evet, doğru.
Bu?
Bu nereye?
Ama buraya.
Evet, armut oraya. Arabanın altından çilek çıktı. Evet, aferin.
Şey yapalım mı? Çek.
Evet, kapatalım şimdi onu.
Sonra ben kontrol edeceğim.
Bunu kapatıyoruz şimdi.
Ben
Çeviriyoruz. Evet, şimdi buradan kontrol ediyoruz.
kırmızı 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 kırmızı.
Evet, kırmızı kırmızı kırmızı. Bravo. Arslan Bey doğru yaptı.
Şimdi buradaki sayfa.
Tamam, şimdi sonraki sayfaya bakalım.
Buradaki mi?
Evet, çevir bakalım bir sonraki sayfada neler varmış.
Alttaki.
Evet, alttaki sayfa. Ne varmış alttaki sayfada?
Hı?
Açıldı mı?
Ne var alttaki sayfada?
Açıldı anne, açıldı yalnız.
Açıldı mı?
Evet. Şimdi açın kardeşim.
Tamam, evet.
Şimdi biz. Ay, büyük de yapalım. Ama böyle koyabilirsin.
Tamam, birlikte yapalım.
Böyle koymak ister misin?
Oraya koymak istemem. Oraya koyarsam çünkü seni çekemem. Görüntüden çıkıyorsun o zaman.
Neden çıksın bence?
Evet, bu sayfayı da yapmak ister misin?
Hayır.
Hayır mı?
Hadi kızım.
Tamam, o zaman bir öpücük at. Biz diğer sayfaları yapalım.
Hayır, yapmayacağım.
Tamam, hadi arkadaşlara bay bay de. Arkadaşlar güle güle. Videolarımızı beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Bay bay.
Bye bye.